Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet, bugün farz namazların idraki konusunu okuyacağız inşallah. Yani mesela farz namazı kılarken veya sünnet kılarken e, kâmet getirilirse ne yapılması gerektiğini işleyeceğiz inşallah. Evet. Babu idrakil feridati. Farz namazın idraki. Şimdi ne zaman farz namazı bölünür? Bir, İzâ şer'a fî ferdin münferiden. Şayet kişi tek başına farz bir namaz kılıyorsa, fe ukimetil cemaatu ve cemaat içinde kâmet getirildiyse o namazın içindeyken ne yapar? Kata'a, namazını e, keser. Ve ikteda, ve ondan sonra ne yapar? Gider o imama uyar. Ama ne zaman? İn lem yescud lemme şer'a fihi. Şayet başladığı e, namazın secdesine gitmediyse ev ya da secde fi gayri rubaiyetin, dört rekat olmayan namazların secdesine gittiyse. Açıklayacağız inşallah. Şu ikinci kısmını okuyalım. Toptan açıklayacağız inşallah. İki. Ve in secde fi rubaiyetin, şayet dört rekatlı namazların, yani öğlen, ikindi ve yatsı namazlarının farzlarını kılıyor. Böyle bir namazlarda e, ilk rekatın secdesine gittiyse, ondan sonra cemaat için kâmet getirildiyse ne yapar? Damme rak'aten thaniyeten, ikinci rekata ne yapar? Tamamlar namazını. Ve selleme, sonra ne yapar? Selam verir. Litasira rak'atani lehu nafileten, o iki rekat onun için nafile olsun diye iki rekata tamamlar. Sümme, sonra selam verir, ne yapar ondan sonra? İktede müfteridan, sonra farz olarak imamın arkasına uyar. Şimdi e, dedik ki <clears throat> öğlen, ikindi ve yatsı gibi dört rekatlı namazların ilk rekatın secdesine gittiyse e, ne yapar? E, Öncesinde şunu söyleyelim. Öğlen, ikindi ve yatsı namazlarını kılıyor ve daha ilk rekatın secdesine gitmemiş. O zaman ne yapar? Kâmet getirildi. Namazını direkt bozar. Gider imama uyar. Şayet ilk rekatın secdesine gitmiş. O zaman ne yapar? Kâmet getirildi. O zaman ne yapar? İkinci rekatı tamamlar. O kıldığı iki rekat onun için nafile olur. Ondan sonra namazını selam vererek keser. Sonra gider ne yapar? İmama uyar farz olarak. Peki sabah ve akşam namazlarında secdeye gitse dahi namazını bozar. Neden? Çünkü zaten ikinci, ikinci rekata tamamlasa sabah namazının farzı bitiyor. Nafile olma şansı yok. Ya da akşam namazı ikinci rekata tamamlasa hükmen o namaz bitti sayılır.
Çünkü üç rekatlı bir namaz, dört rekatlı değil. Hükmen ikinci rekatta o namaz bitti sayılır. O yüzden ne yapar kişi? Sabah ve akşam namazlarında secdeye gitse dahi namazını bozar, gider imama uyar. üç. Ve in salla selâsen. Şayet kişi dört rekatlık e, öğlen, ikindi ve yatsı namazlarının farzları gibi dört rekatlık bir namazın e, üç rekatını kılmış. Sonra kâmet getirilmiş. Sonra ne yapar o kişi? Etemmehe, o namazını tamamlar. Yani farzı tamamlar artık. Sümme, sonra ne yapar? İktede müteneffilen, nafile olarak imamın arkasına uyar. İlla fil asri, ikindi namazı hariç. İkindi namazı hariç. Çünkü ikindi namazından sonra nafile namaz kılmak mekruhtu. Sabah namazını zaten her, her halükarda namazını bozacağı için e, imama farz olarak uya, uyacağı için zaten nafile konusuna hiç girmiyor sabah namazında ama ikindi namazında e, ne yapmaz? E, gidip imama uymaz nafile niyetiyle, çünkü mekruhtur nafile namaz kılmak. dört. Ve in kâme li sâliseti rubâiyetin. Şayet kişi dört rekatlı namazların, öğlen, ikindi ve yatsının farzları gibi dört rekatlı namazların üçüncü rekatına kalksa ve üçüncü rekattayken fe uqimet kable sucudihi, daha üçüncü rekatın secdesine gitmeden kâmet getirilse ne yapar? Kata'a kaimen bi teslimetin. Selam vererek namazını bozar ayaktayken. Fil esahih, en sahih olan görüşe göre. Sonra gider imama bağlanır. beş. Ve in kâne fî sünnetil cumu'ati. Şayet kişi cumanın sünnetini kılıyor. Fe haracel hatibu. Hatip de o sıra ne yaptı? Hutbeye çıktı. Ev fi sünneti zuhri, ya da öğlen namazının sünnetini kılıyor. Fe ukimet, kâmet getirildi. Yani cumanın sünnetini kılarken hatip hutbeye çıktı. Ya da öğlen namazının sünnetini kılarken kâmet getirildi. Ne yapar? Selleme ala raks, ra'si rak'ateyni. İkinci rekatı bitirdikten sonra ne yapar? O kişi selam verir, namazını keser. Ve huvel evceh, bu en en evceh, en doğru görüştür. Sümme kada sünnete ba'del fardi. Sonra farzdan sonra o kişi ne yapar? Sünnetini kaza eder. Evet, altı. Ve men hadara, şayet kişi namaza hazır, abdest almış, girmiş camiye. Vel imamu fil fardi. İmamsa farz kılıyor. Yani imam orada namaz kıldırıyor. Bir farzı kıldırıyor. Ne yapar? İkteda bihi, orada imama uyar. Hemen. Ve la yeştegilu anhu bis sünnet. Yani kişi orada sünnetle meşgul olmaz. Direkt gider imama uyar. İlla fil fecri, sabah namazı hariç. Sabah namazında camiye girdi, baktı. İmam farz kılıyor. Ona rağmen <clears throat> ne yapar? Sünnetini kılar. Ama in emine fevtehu. Cemaatin kaçmasından, cemaatin bitmesinden e, şey korkmuyorsa, yani daha mesela camiye girdi imam birinci rekatta veya ikinci rekatta, sabah namazında uzun okunduğu için imam birinci rekatta veya ikinci rekatta cemaatin kaçmasından korkmuyor. O zaman ne yapar? Sünnetini kılar. E, ama ve inlem ye'men, cemaatin kaçıp kaçmayacağından emin değil. Cemaati kaçırma korkusu var. O zaman terakehe, sabah namazının sünnetini terk eder. Mesela camiye girdi, baktı imam nerede? Son oturuşta. Cemaati kaçırma tehlikesi var. O zaman sabah namazının sünnetini ne yapmaz? Kılmaz. Direkt gider imama bağlanır. Kâmette de böyledir mesela. Hani camiye girdi kişi, kâmet getiriliyor. Öğlen namazının sünnetini kılmaz. Hemen şeye icabet eder. İkindi namazının sünnetini kılmaz, icabet eder namaza. Yatsı namazının sünnetini kılmaz, gider namaza icabet eder. Ama sabah namazında öyle değil. Sabah namazında sünneti kılar, öyle gider. Kada-ü süneni, sünnetlerin kazası. Bir, velem tuqda sünnetül fecri illa bi fevtiha ma'al ferdi. Sabah namazının sünneti farzla beraber kaçmadığı müddetçe kaza edilmez. Mesela kişi sabah namazına uyanamamıştır. Ne sünneti kılabilmiştir ne farzı kılabilmiştir. O zaman kaza ederken hem sünneti kaza eder hem farzı kaza eder. Ama mesela uyandı sabah namazına ama vakit dardı veya cemaati kaçırma korkusu vardı. Gitti hemen cemaate uydu. Sünneti kılamadı bir şekilde. O sünneti daha sonradan bir daha kaza etmez. Sabah namazından sonra da vakit çıkmamışsa, imsak vakti çıkmamışsa bile sabah namazından sonra daha ne yapmaz? E, o namazı, sünneti kılmaz. Çünkü sabah namazının farzından sonra e, nafile namaz kılmak mekruhtu. İki, ve kada sünnetelleti kable zuhri. Ve e, sünneti kaza edecekse de hani farzla beraber kaçmış, güneş doğmuş. O zaman farzla sünneti beraber kaza edecek dedik ya. Sünneti kaza edecekse e, sünneti kaza eder. Farzla beraber öğlen namazı vakti girmeden önce fi vaktihi kable şef'ihi, yani e, vaktinde, o vakitte, o vaktin içinde kaza eder. Eğer ki öğlen namazı vakti girmişse artık o zaman daha sünneti kaza etmez, sadece farzı kaza eder. Aynı gün için mesela kişi sabah namazına uyanamadı, hem sünneti hem farzı kaçırdı. Ondan sonra güneş doğdu. İlk kırk beş dakika geçti, kerahat vakti çıktı. Ondan sonra öğlen namazına kırk beş dakika kalaya kadar, çünkü o da kerahat vakti, öğlen namazına kırk beş dakika kalaya kadar e, hem sünneti hem farzı kaza eder. Ama kaza edemedi e, veya keyfi olarak etmedi. Öğlen namazı vakti girdi. O zaman daha sünneti, kıl, sünneti kaza etmez. Sadece farzı kaza eder. Evet, inşallah bir sonraki derste de e, cemaatin faziletinin idrakını işleyeceğiz inşallah. Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.